Fatih Altaylı, borsadaki rekorlar ne kadar gerçek? Ekonomi yönetiminin sadece faiz politikasındaki yavaş değişimle enflasyon mücadelesini kazanamayacağı ortada. Seçim öncesi vaat ve icraatların mali sonuçları da bu mücadeleyi zorlaştırıyor. Sürekli yapılan vergi artışı ve özellikle enerji zamları seçim vaatlerinin bir virgül bir trilyon T L'lik maliyetinin yaklaşık üç yüz elli milyar liralık bölümünü finanse etmeye yetse de, üçte ikisi hala karşılıksız ve bu da zamların süreceği anlamına geliyor. Bu şartlar altında sadece faiz politikası ile enflasyonu yenmek, en azından kısa vadede mümkün değil. Hele kamu harcamaları hiçbir şekilde kısılmaz iken neredeyse imkansız. Yerel seçimden sonraki üç yıllık seçimsiz sürede, belki, bir düzelme beklenebilir. O da Mehmet Şimşek ve ekibi o zamana kadar dayanabilirse. Ekonomi yönetiminin bir diğer kabusu ise kur korumalı mevduatlar. Bu, zırvalık, ilk açıklandığı zaman, olası maliyetini ve bunun taşınmasının mümkün olmadığını yazmıştım. Tablo giderek ağırlaşıyor ve şu anda Şimşek ve arkadaşlarının kabusu. Buradan dönecek parayı yönlendirecek bir enstrüman bulmaya çalışıyorlar. Üzerinde en çok konuşulan, reel faiz getirisi olan bir tahvil ve borsa şirketlerinin desteklenerek paranın buraya kanalize edilmesi. Borsa da zaten bu ihtimaller arasında olması nedeniyle canlı görünüyor. Manşetlere göre, rekor üzerine rekor kırıyor. İyi de, bu rekorlar ne kadar rekor? Bana sorarsanız, ortada bir rekor yok. Önümde İstanbul Borsası Endeksinin son yirmi beş yılını, dolar cinsinden, gösteren tablolar var. yirmi beş yıl önce endeks bir dolar beş sent civarında. iki bin yılında yükselişe geçiyor ve üç dolar seviyesine yaklaşıyor. iki bin bir krizinde düşüş başlıyor ve tarihinin en düşük seviyesine geriliyor. iki bin iki iki bin üç yıllarında bir doların altına iniyor, seksen sent civarında dolaşıyor. iki bin üç yılından itibaren düzenli bir yükselişe geçiyor. iki bin sekizdeki küresel ekonomik kriz öncesi zirvesini yapıyor ve dört virgül seksen dolara çıkıyor. Ardından iki bin sekizde düşüş başlıyor, bir virgül altı dolara kadar geriliyor. Ardından toparlanıyor ve iki bin on bir ve iki bin on üçte Türkiye'nin kredi notu yatırım yapılabilir seviyeye çıkınca tarihi zirveye yaklaşıyor, gün içi Mayıs'ta beş nokta iki iki dolarları görüyor. iki bin on sekiz yılında üç dolar yirmi sent seviyesinde iken başkanlık sistemine geçişle birlikte hızlı bir gerileme ile iki doların altına iniyor. iki bin yirmi ikide faizlerin çok düşük hale gelmesinden sonra biraz canlanır gibi oluyor ve iki dolar beş sent seviyesine çıkıyor. Yani anlayacağınız, uçtu, kaçtı, rekorlar kırdı, denilen borsa endeksi aslında mutlu mesut günlerinin çok ama çok uzağında.
Dün itibarıyla iki dolar yetmiş beş sent seviyesinde. Üstelik bugün Türkiye'nin kredi notu çöp seviyesinde. Dolar bazında iki bin on üç yılının neredeyse yarısında. iki bin yılı seviyesinde. Doların reel değeri ile bakıldığında o günün de aslında çok altında. Bir de iktidara yakınlığı bilinen bazı spekülatörlerin şişirdiği hisse senetleri var. Bugün borsanın yükselişine sevinmek, yüklü eşeğini kaybeden adamın boş semeri bulunca sevinmesi gibidir. Şimdi ekonomideki umudumuz, bir gün bir yerde eşeği de sağlam bir şekilde bulmaktır. Yükünü ise alan çoktan aldı. Utanmayanlara bahis teklifi. Genel Başkanı tarafından madara edilip, yalancı durumuna düşürülmesinin ardından, haftalardır ortalarda görünmeyince, utanma duygusu var, diye düşünmüştüm. Yanılmışım. Yokmuş. Sadece o bizlerin, unutma, özelliğimize güveniyor olmalı ki, üzerinden yeterince zaman geçti diye düşünüp dün yeniden ortaya çıktı. Kaldığı yerden devamla. Bahsettiğim kişi, C H P sözcüsü Faik Öztrak. Yine konuştu. Yılmayacağız, ayağa kalkacağız ve oyumuzu yüzde otuzlara yüzde otuz beşlere çıkaracağız, dedi. Dediğine kendisi inandı mı bilmiyorum. Aslında doğru düzgün bir parti, doğru düzgün bir parti yönetimi ile bu mümkün. Ama bu C H P ile değil, bu C H P yönetimi ile değil. on iki kez mümkün olmadığını gördük, on üç kez de göreceğiz muhtemelen. Bu yüzden ben Faik Öztrak'a bahis öneriyorum. Daha önce Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Melih Bulu, bir yıl içinde Boğaziçi'ni ilk yüz üniversite arasına sokarız, dediğinde bahis önermiş, bir değil beş yıl içinde ilk yüz değil ilk iki yüze sokak, ne istersen alırım, demiştim. Bulu iki yıl içinde üniversiteyi ilk iki yüze sokmak bir yana iki yıl görevi başında kalamadı. Son olarak seçimlerden önce, yüzde on beşin üzerinde oy alırım, diyen Muharrem İnce ile, yüzde sekiz al, takım elbise alacağım, diye iddiaya girdim. Son anda adaylıktan çekildi. Şimdi de size bir bahis öneriyorum Faik Bey. yüzde otuzu geçin size, yüzde otuz beşi geçin tüm parti yönetimine birer takım elbise alacağım. Peki siz yüzde otuzun altında kalırsanız hep birlikte istifa edecek misiniz? Var mısınız iddiaya? Yer mi? Yoksa yerel seçim hezimetinden sonra da ayağa kalkacağız palavralarına ve Türkiye'nin mahvedilmesinin suç ortağı olmaya devam devam mı edeceksiniz? Üniversite sıralamaları. Yukarıdaki yazıda Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ni ilk yüze sokma hedefinden bahsettim. Tam da bugünlerde Q S'in Dünya Üniversiteler sıralaması yayınlanmış. Diken İnternet gazetesinde gördüm. Oradan alıntı yapıyorum. Bu sıralamaya göre dünyanın en iyi üniversitesi M I T. Onu sırası ile Cambridge, Oxford, Harvard, Stanford, Imperial College London, E T H Zurich, Singapur Üniversitesi, University College of London ve Berkeley Üniversitesi takip ediyor.
Peki bizim üniversiteler nerede? Söyleyeyim. ODTÜ üç yüz otuz altıncı sırada ve sıralamada en üstteki Türk Üniversitesi. Onu dört yüz dördüncü sıradaki İTÜ, dört yüz otuz birinci sıradaki Koç ve beş yüz ikinci sıradaki Bilkent Üniversiteleri takip ediyor. Melih Bulu'nun ilk yüze sokma garantisi verdiği Boğaziçi ise beş yüz on dördüncü sırada. Yani anlayacağınız Melih Bulu'nun bıraktığı yerden Naci İnci sıvamaya devam ediyor. Ne zaman insan oluruz? Kıl olmayı kabullenenlerin, kimin kılı olduğunun fark etmediğini anladığınız zaman.